Merhaba arkadaşlar. Sizleri hastalıklardan koruyacak muhteşem bir tarifi öğrenmeye hazır mısınız? Hemen başlayalım. Portakalın içini biraz oyalım. Portakal içeriğinde yüksek miktarda C vitamini bulunur. Potasyum, folik asit hücrelerin zarar görmesini engeller. Kansere sebep olan serbest radikaller ile savaşır. Bağışıklık sistemini güçlendirir ve korur. Bu yüzden kış aylarında portakal tüketmek çok önemlidir. İçine doğal, değerli antibiyotikler ekleyeceğiz. Bunlardan ilki doğal antibiyotik olan sarımsaktır. Sarımsak, insanoğlunun yüzyıllardır kullandığı bir besindir. Bağışıklığı güçlendirir, kolesterolü düşürür, saç bakımında kullanılır. Erkeklerde cinsel gücü artırır. Rendeden geçirdiğimiz bir diş sarımsağı portakalın içine ekleyelim. İçine koyacağımız diğer antibiyotik besin ise zencefildir. Zencefil atalarımız tarafından cinsel duyguları öne çıkarmak için kullanıldı. Tıp alanında birçok faydası vardır. Ağrılara iyi gelir. Mide bulantısına iyi gelir. Boğaz ağrısını giderir. Kanser riskini azaltır ve kilo vermeye destek olur. Bir parça zencefili doğrayıp portakalın içine ekleyelim. Son olarak doğal enerji verici besin bal. Bal probiyotiktir. Vücuttaki yararlı hücreleri artırır. Cildi iyileştirir. Kepeğe ve kaşınmaya iyi gelir. Alerjik semptomları azaltır. Boğazı yumuşatır. Öksürüğe iyi gelir. Antibakteriyeldir. Enerji verir. Bir tatlı kaşığı balı da koyup karıştıralım ve kapağını kapatalım. 3 saat bekletelim. Böylece besinlerin içindeki tüm bileşenler ortaya çıkar. Doğal ilaç hazır gibidir. Son olarak bunu güzelce sıkalım. Zencefil ve sarımsakları güzelce sıkalım. İşte son derece şifalı meyve suyumuz hazır. Sabah ve akşam içerek bağışıklığı güçlendirin. Hastalıklardan korunun. Bu güzel, faydalı tarif için yorum yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olarak bana destek olabilirsiniz. Sağlıklı günler.